Olmamıştı çünkü. Sıkıntı çıkmıştı orada. Belki hatırlarsınız. Ee, bir görmek istiyorum bakalım. Şuraya da bir selam yazayım. Bakalım ne olacak. Aynı anda birkaç yerden yayın yapabiliyor muyuz onu bilmiyorum. Geçen sefer olmadı çünkü. Şimdi bir deneyim belki olur. Bir sıkıntı olursa iptal edeceğim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Evet, şimdi bir bakalım. Ara ara şuraya bakayım. Evet. Bir sıkıntı şu an yok gibi. İnşallah yoktur diyelim. Ee, evet, şimdi şöyle e, bakalım hisselerimize. Evet, şu an bin dört yüz on yedi güzel bir yerdeyiz. Onu söyleyeyim. Ee, bin dört yüz on beşin altında inmezsek e, gerçekten çok iyi olur diye ben düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. Ee, şöyle biraz saatlikte bakmak lazım buna. Ee, evet, saatlikte gördüğünüz gibi e, şöyle hareketler yaptık. Dün özellikle biraz e, bir e, sıkıntı vardı biliyorsunuz yurt dışı borsalarda. O geçmiş gibi gözüküyor. E, fakat şurada dolar, bakın ben yüz kere söyledim sekiz otuz beş. Bu sekiz otuz beşi kırarsa direkt sekiz elliye gelir. Onu söyleyeyim. Yani e, işte sekiz elli beşi kırması durumunda, o eski e, en yüksek seviyesini kırması durumunda o sıkıntı olur. E, o nasıl olacak e, onu bilmiyorum açıkçası. E, belki de yarınki o e, Merkez Bankası'nın e, para politikasından sonra e, farklı bir şeyler olabilir. E, sabit kalması bekleniyor biliyorsunuz. Çünkü artık dolarda bakın üçüncü bir formasyon meydana gelmeye başladı. Ben daha önce Twitter'da paylaştım. Hem çanak, hem üçgen, hem bir tane küçük çanak falan fincan. Ee, yani iş değişti burada. Ee, onun için ben biraz korkuyorum bu taraftan açıkçası, onu söyleyeyim. Şimdi altın tarafına geleceğiz. Bakın altın tarafı da e, bir türlü bin yedi yüz sekseni kıramıyor. E, gördüğünüz gibi buralarda bakın gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Burayı kırdığında bin sekiz yüzün üzerinde kalıcılık sağladığı anda yukarı doğru ben e, bin sekiz yüz otuza doğru bir hareket bekliyorum. Şuralara doğru arkadaşlar, şuraya doğru. Gümüş de aynı şekilde, gümüş de fena değil. E, aynı şekilde gidiyor. O yükselecektir muhtemelen. E, altın yükselirse. Şimdi burada e, bizim bakın yüz yetmiş dolar üzerindeydik biz. yüz yetmiş doların altına düştük. Çok az düştük ama düştük. Şu bölge önemli demiştim daha önce de. Şuradan yukarı çıkabilecek miyiz? Onu göreceğiz. Bir dakika, ben tekrar şöyle bir bakayım. Evet, okey. Herkes herhalde katılabiliyor diye düşünüyorum. Okey. Ee, şimdi Bakın burada da neyi görüyoruz? E, vadeli tarafta da. Vadeli taraf benim ekran biraz karışıktır, kusura bakmayın. E, her şeyi koyduğum için. Evet, burada da bakın e, bin dört yüz seksenin altının üzerinde kalmaya çalışıyoruz. Şu anda kalamadık. Bir tane şey yaptık. Teyit mumları alamıyoruz farkındaysanız. E, onun için bu bin dört yüz seksen beş önemli. Eğer ki kırabilirsek o zaman bin beş yüz on beşe doğru bir hareket yapabiliriz. Bakın göreceğiz onu. E, ve e, bugün neresi? E, yan tahtalar sıfır iki, e, BIST otuzda sıfır otuz aşağıda. E, genel olarak da e, bakmayın hani artı gözüküyoruz ama şu an çok az bir şekilde. Ama biraz keyifsiz bir piyasa var, onu söyleyeyim. E, Koç Holding'e bir bakalım. E, şöyle tabii günlük değil artık bunu da bir bugün neler olmuş ona bakalım. Sonuçta bugün yorumluyoruz. Evet, şu anda bir, bir tepki alışı var. E, bakalım orada güzel bir yere gelirse, özellikle on sekiz sekseni geçerse güzel de olabilir. E, aslında on beşin altına sarktı. O kötü oldu. on beşin üstü daha iyi. E, Şişe'de yedi seksene gitmeye çalıştı ama gidemedi. E, görüyorsunuz hep e, söylüyorum. E, dün bir yedi seksene uğraşma, e, ulaşmaya çalıştı, ulaşamadı. E, yedi altmışın altına inmesin yeter. E, Tüpraş e, takılıyor şimdi buralarda. Bakalım belki doksan bire geçerse, e, dün de söylemiştim, daha güzel yerlere gidebilir. E, bir maçta altmış dört kırk beş seviyesinde e, bayağı bir aşağılarda. E, Dohol bir üçün üzerine denemeye çalıştı ama e, kalıcı olamadı. üçün üzerine gelmediği sürece bunun bir anlamı yok, onu söyleyeyim. Ekkeyo aynı yerde takılıyor. Ereğli'ye bakalım. Şimdi arkadaşlar Ereğli güzel gidiyor biliyorsunuz. Fakat burada artık biraz böyle e, kar satışları gelmeye başladı sanırım. E, geldi de. E, bakalım buradan tekrar kendini toparlıyor. on dokuz ellinin üzerine atarsa daha güzel olacaktır. Garantiye bakalım. Garanti güzel sabah. E, ama bakın görüyorsunuz buradan bir satış yedi yedi kırktan ta buraya kadar geldi. E, yedi yirminin altına da artık düşmesin diyoruz. E, gübre de yine aynı şekilde. E, Kozal'ı görüyorum. Kozal güzel. yüz on beşin üzerinde tutunduğu güzel sürece. yüz yirminin üzerine atarsa Kozal çok daha güzel olacak. E, bir başka kağıt. Bakın Kardemir. Kardemir gayet güzel gidiyor. E, bakalım ikinci bir Erdemir olur mu? Bunu göreceğiz. Bakın burada ne kadar sağlam bir direnç var görüyorsunuz değil mi? yedi yetmiş beş civarı. E, burayı kırarsa e, farklı bir şey yazabilir. Evet, Petkim biraz dinleniyor gibi ama e, tekrardan hareket ederse yedi üzerinde çok farklı yerlere gideceğini söyleyebiliriz. Türk Hava Yolları bakalım. Türk Hava Yolları, evet, Türk Hava Yolları da on üçün üzerine atmıştı kendini fakat duramadı orada ve geriye geldi. on üçün üzerinde daha güzel bir kağıt. Ee, on altı yirmi altı ile de Tekfen'i görüyoruz. Tekfen güzel e, bilançolar ve güzel hareketler sonrası. Çünkü on beşten geldi buraları biliyorsunuz. E, kısa sürede bakın. İşte şurada.
on beşti. E, ne zaman? yirmi iki Nisan'da. E, ve uzunca süre on beş seviyelerinde durdu ve on altının üzerine atınca kendini, bakın şurada on altının üzerine atıyor. Hızlı bir şekilde yukarı gitti. E, on altı yetmişe kadar. Sonra bir satış geldi oradan. Şimdi tekrar toparlıyor gibi. İnşallah toparlar. T S K B aynı şekilde devam ediyor. E, Akçansalar hepsi devam ediyor. Bakın. Şimdi şöyle bir en çok artanlara bakalım. Ben tekrar şurayı bir kontrol edeyim, sıkıntı var mı? Tamam, yok gibi. Ee, bu arada diğer mecralardan yayınlanıyor mu onu bilmiyorum arkadaşlar. Ee, onu bir şöyle kontrol etmeye çalışayım. Çünkü belli olmuyor bu. Evet, şu an sanki Twitch tarafında, belki YouTube tarafında yayınlıyor olabilir. Ee, ona bir bakayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, e, Işık Öktü hocamız dün bizimle birlikteydi. Aa, evet yayınlıyor. Aa, çok iyi. Güzel. Bunu sevdim. Ee, çok güzel. Ee, Işık Öktü hocamızı mutlaka e, dinleyin. E, hisse bulmak ve portföy yönetimi üzerine inanılmaz bir yayın oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz ben e, direkt olarak e, şeyi öne, çok önem veriyorum eğitime. E, eğitim en önemli şey. E, hocamız da ondan bahsetti ve önemli taktik, taktikler ve teknikler verdi. Mutlaka ama mutlaka arkadaşlar e, hocamızın e, dediklerini uygulayın. Ben size söylüyorum. Matrix tavan çok güzel. Trabzonspor tavan niye bilmiyorum spor hisselerini. Çimsa tavan yine. E, Çimsa güzel tavan yapmış ama. Kitleyecek şimdi tavanı çok güzel. Yani hoşuma gitti. E, tabii Çimsa'nın güzel bir e, şeyi gelmişti. Bilançosu ondan olabilir. E, ama güzel bir kağıt zaten. E, Senkron, Lux S K, M M Caz görüyorum. Bunları en az yüzde yedi taş yapmışlar. E, evet, Emniş, Almede, e, Link, K S Tur, Bucim. Güzel. Gayet güzel arkadaşlar. E, Hektaş yine yüzde dört. Hektaş inanılmaz ya. Şu Hektaş'ın şu hareketine bakalım mı arkadaşlar? Yani şu hareket inanılmaz bir hareket. Yani bakın günlükte şuradan bir geldi. Kağıt sekiz liradan hani gitmeyen denilen Hektaş on lira oldu. Yani bu hafta oldu bu da. Çok güzel. Çok güzel. Bravo. E, maşallah diyelim. E, Kordes'e güzel. E, o da sanırım açıklamıştı. E, zaten güzel bir kağıt. O da güzel bir hareket yapmış bugün. E, Vakfenet taban biliyorsunuz maalesef üçüncü tabanını yiyor. Yani burada da bir şeyler var herhalde. Ben anlamadım bu kağıdı. E, Sönmece, ha, bu arada e, Cante arkadaşlar halka arzlardan Cante bugün taban oldu. Geçmiş olsun. Halka arzlardan da artık sonuna geldik. Ee, onu her zaman söylüyorum. Clubhouse yayınlarında da biliyorsunuz Clubhouse'da her zaman varız. Twitter'da da biliyorsunuz zaten borsa mühendisi olarak varım. Ee, şimdi şöyle Şunu şuraya alayım da. Ha, burada belki görülür. Tamam. Twitter Borsa Mühendisi. Zaten biliyorsunuz. Evet. E, Dobur, Mepet var. Bunlar e, bayağı bir aşağılarda. Umpaş'ı görüyorum yine. Outer'ı görüyorum. Bunlar en az yüzde beş gitmiş arkadaşlar. yüzde beş düşmüş yani. E, İstar var. Şöyle T-Pol var. Marshall. Mesela Marshall dün iyiydi değil mi? Bir bakalım tekrar Marshall'da. Evet. Dün tavan olmuştu sanırım. Tavan mıydı o? Bir daha bakayım. Evet, tavan gibi. Evet, tavan olmuş evet. Direkt. Bugün de yüzde dört aşağıda açtı. E, dün boyalarda bir hareket vardı çünkü. E, genel olarak bu şekilde e, bir de para giriş çıkışına bakayım sizin için. Farklı şeyleri de göstermeyeyim de yanlışlık olmasın. Evet. Beşinci. Evet. Şöyle. İdeal Matrix bu arada tutmuyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Benimki ideal. E, Froto. E, Froto'ya güzel para giriş olmuş bugün. Evet. İlk beş kurum. Evet, öyle gözüküyor. Froto, Kozal, Sahol. Ee, ben şimdi Froto deyince ben Froto'ya da bakmamışım. Ona bir bakalım arkadaşlar. Froto'da maşallah burası da her bir şey var yani. Ya çok soru soruyorlar ya Clubhouse'da arkadaşlar. Clubhouse'da hisselere ben destek ve direnç veriyorum. Asla yatırım tavsiyesi vermiyorum zaten biliyorsunuz. E, Clubhouse'a mutlaka gelin. E, dolayısıyla ha, hazır gelmişken şeye de bir bakalım mı? Avrupa tarafına bir bakalım. Avrupa tarafı dün çok önemliydi, çok sıkıntılıydı. Güzel. Avrupa tarafı güzel arkadaşlar. Onu da görmüş olduk. Birazdan tekrar geleceğim. Önce şu Froto'yu merak ettim. Bu kadar para girişi gelince ne olmuş? Bunu hiç takip etmedik açıkçası. Evet, yüzde beş yükselmiş. Güzel. Güzel toparlamış. Güzel, yüz altmışlardan hemen toparlayıvermiş. Güzel olmuş. Yani güzel bir hareket olmuş arkadaşlar. on puanlık. Ee, inşallah şöyle bir yüz seksen üzerine atarsa bu, özellikle yüz seksen beş önemli bir seviye. Onu daha önce de gördük çünkü biz bu seviyeleri. Bakın buralarda hep durdu. Sonrasında doğru iki yüz doğru hareket etti ama biliyorsunuz fabrika kapalı. E, fabrika açıldığında çok daha hızlı olacak. Daha güzel olacak yani. E, şimdi güzel bir tepki gelmiş. Beğendim. Yani çok iyi. E, V I O P tarafı böyle. Şimdi bir de şeye bakalım. Bitcoin tarafına bakalım. Bitcoin evet önemli bir yeri kırmış. Güzel. Seviyesini kırmış arkadaşlar. Bu çok önemliydi. Ben bunu da devamlı olarak belirttim biliyorsunuz. Burada hareketleri. Evet, yukarı doğru ben zaten bir altmış bin bekliyordum. altmış bin gelmedi ama belki şimdi gelir. Belki gelmez bilmiyorum. Çünkü burada bakın formasyon tehlikeli bir formasyona gidiyoruz. Ee, çok rastlanılan bir formasyon değil. Ben burada şöyle belki şöyle bir yukarı hareket daha beklerim şuradaki gibi.
Şunu yapmıştı ya, burada belki şu küçüğü şu an yapıyor ama biraz daha böyle büyük yapıp ondan sonra aşağıya doğru bir kırılma olursa, özellikle elli bire dikkat edin. elli bir kırılırsa bakın burada Fibonacci seviyesi var. Bakın size Fibonacci seviyesini göstereceğim. kırk iki bin. kırk iki binde görürüz kendimizi. Burası sıkıntılı. Oraya dikkat etmek lazım. E, stoplu gidin. Stopsuz iş yapmayın diyoruz. E, Ethereum e, güzel bir tepki verdi bugün. Çünkü şu mum biraz sıkıntılıydı. Aşağıya doğru şu iki bin dokuz yüzlere kadar, iki bin dokuz yüz ellilere kadar inme durumu vardı. Güzel bir tepki geldi. üç bin üzerinde. E, artık burada e, şey çok net. Eğer ki üç bin beş yüz seviyesini geçebilirse arkadaşlar e, önü çok açık. Yani daha hızlı gidebilir ileriye doğru. Ethereum tarafı güzel. Ben beğeniyorum tarafı. Çok e, Doge e, gündemdeydi. Doge'ye bakalım isterseniz. Sadece ona bakacağım. E, evet, sıfır kırkı kırarsa demiş. altmış beş altıya geldi. E, bir dolara gidiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz altmış yedide direnci var. Gördüğünüz gibi altmış yediyi kırdıktan sonra artık sıfır doksan yani bir dolar hedefi gelir. Ama bir dolar da artık çok dikkatli olmanız lazım. Ee, çok farklı yerlere gidebilir artık. Orada geri de gelebilir. Onu söyleyeyim. E, aman dikkat. Şöyle bir yayınımıza bakayım ben tekrardan. Streaming. Evet. Bir soru varsa alacağım. Yoksa da kapatacağım yavaştan. Güzel oldu. Bu yayının e, YouTube'dan da yayınlanması bu şekilde hoşuma gitti. E, geçen gün olmamıştı çünkü bir şekilde sıkıntı çıkmıştı galiba. Şu anda güzel. E, bunları tekrar şey yaparız arkadaşlar. Zaten yayını sıklaştırırız. E, her yerden yaparız. Güzel. Yani şu an ben sadece biraz şeyim, e, kıl oldum. E, bakın bunun formasyonlarını hep anlattım. Yani çok tehlikeli formasyonlar bunlar. Yani ve işin kötü tarafı bakın kulpu tamamlıyor. Yani bu formasyon içinde yani combo oldu resmen ya, combo. Yani fincan var. Fincan kulp var. Yükselen üç var ve büyük çanak var. Yine büyük e, çanak ve kulp veya fincan diyebilirsiniz. Ben bunu çok e, tehlikeli görüyorum. E, kırarsa zaten biliyorsunuz ben hedefimi söyledim size. Çalışmada yaptım. İlk etapta e, gideceği yer e, nedir? yirmi beştir, onu söyledim. Sonrasında dokuz seksendir. Ama şurada ben şunu yapmamıştım. Şunu bir yapalım. Bunu değerlendirmemiştik. Bu yeni bir formasyon çünkü.
Bakalım arkadaşlar. İlk etapta nereye gidebilir diye. Evet. İlk etapta görülecek e, seviye sekiz altmış beş civarı. Belki e, yukarıdan alırsak bunu sekiz yetmiş beşe doğru olabilir. Yani sekiz altmış beş sekiz yetmiş civarı. E, çünkü sekiz yetmiş beşli bir direnci var. E, olabilir. Yani sekiz altmış beş kesin gibi e, minimumda. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Göreceğiz. O taraf sıkıntılı biraz. E, peki şimdilik e, ben yayınımı sonlandırayım. E, YouTube tarafı, YouTube tarafında sorular ayrı mı? Bir saniye. Evet, YouTube tarafında Halkbank var mı? Dinledim, çok verimli. Aa, okey. Halkbank sordunuz. Halkbank evet, e, şey var. Halkbank biliyorsunuz ertelendi. Demek ki ben bunu buradan görmüş olduk bugün. E, YouTube'daki soruları burada göremiyorum. E, şeyde TradingView'in e, live chat'inde. Tam onu da görmüş oldum. Halkbank e, daha ertelendi. E, Yusuf Hocam. İnşallah bakalım. E, ertelenmesi tabii hoş değil. E, bir ise hareket olacak ama şu anda bir hareketi yok. Gördüğünüz gibi. E, bakalım daha sonra göreceğiz. E, inşallah e, oradan güzel bir sonuç çıkarsa hem halk hem de e, şeyler bir hareketlendiğini düşünüyorum ben, bankalar. Ama ne zaman? İşte zaman zaman. Onu bilsen herkes e, köşe olacak. Onu söyleyeyim. E, bakalım göreceğiz arkadaşlar. Şimdi yayını e, sonlandırıyorum. Kısa bir yayın olsun istedim. Yaptım. E, güzel. Yani e, streaming güzel. Sadece chat tarafında e, YouTube'a da bakmak lazım. Onu anladık. E, çünkü göremiyoruz başka. E, okey, ben bir şimdi şurayı durdurayım. Yavaştan da bir kapatalım. Teşekkür ediyorum. E, sonrasında yine görüşürüz. E, herkese bol kazançlar.